Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Konferans Ligi D grubu mücadelelerinde Bodo Glimt ile Beşiktaş karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Bodo Glimt, deplasman ekibi temsilcimiz Beşiktaş'ı ağırlıyor. Ev sahibi Türkiye'de oynanan maçta çok büyük bir geri dönüşe imza attı ve o geri dönüşün ardından Beşiktaş tamamen kaynamaya başladı. Şenol Güneş istifa etti, başkanlık seçimi ise yakın. Bu maçın özeline dönecek olursak, iki ekip arasında çok büyük bir kadro ve tecrübe farkı olsa da, Bodo Glimt ofansif anlamda etkili bir takım. Bu maçta da ben gol yollarında etkili olmalarını bekliyorum. Temsilcimiz de bu gruptan çıkmak adına bu maçı kazanmak zorunda. 2.5 üstü seçeneği ideal görünüyor, tahmin 2.5 üst oran 1.48.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.